Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ultimate Spider-Man'in ilk bölümüne hoş geldiniz. Hemen direkt başlayalım arkadaşlar oyunumuza. Evet.
This is how it all began. Which, of course, leads to nonsense.
Peter örümceği ısırıyor. Babası kanser, kanser tedavi bulmak için Venom'u yaratıyor falan. Tamam. Öyle Venom oluyor. Örümcek adam Venom'u alıyor. Ee, ara sahne geçti ama.
Listen to me, Eddie. You're smarter than this. This isn't you, it's the suit.
Örümcek adam normalde Venom oluyor.
I know what
Sonra çıkarıyor falan, Eddie'ye geçiyor. Klasik.
Let me help you before you do something you're going to regret.
Tek fark şu, e, örümcek adam Venom oluyor. Bu Venom'un bu formuna geçiyor.
Get Eddie off campus before somebody gets hurt.
Ama sonra çıkarıyor zaten. Şimdi Venom'la dövüşeceğiz. Evet. Dur, şeydeyiz.
Have to get loose.
Ee, sağ sol klik basalım. Oğlum mouse öldü lan.
I have to stop him. That means I have to put him down.
Mouse'u yok ettik. Dur hemen Venom, Venom alacağız. Vur vur vur. Şöyle vur. Ha. Şu ara sahneler güzel böyle çizgi roman tarzında falan. Ee, bu Venom şu an Eddie arkadaşlar. Zaten biliyorsunuzdur ya. Evet. üç ay sonra.
I need it.
It's not done.
Give it back.
It's really not done.
I can't go swinging around in my nerd clothes.
Kostümünü istiyor herhalde.
I just have to finish stitching up a hole in the butt and then I'll give it back to you.
I can explain the hole in the butt, by the way.
Please don't.
Bu Mary Jane.
Come by the place in about half an hour and I'll have it ready for you.
All right. I'm gonna run by home and grab my web shooters.
Evet, gidip kostümünü kostümümüzü alacağız.
I've been sitting on my tush all day.
Evet.
Time for a little workout.
Oyuna başladık. Bu kamera niye böyle lan? Kamera biraz değişik. Alışmamız lazım. Bu ne? F ile bir dakika.
Let's start with some wall crawling.
Oğlum ne yapıyorsun? Spider-Man ne yapıyorsun? Dur, ayarlara, kontrollere biraz alışmak lazım.
Just a little jump up here.
Space space. Tamam.
Jump and then jump again. Sure, it breaks the laws of physics, but so do most things I do. It's me, the amazing jumping man.
Jumping man mi? Ben ee,
The spectacular leaping dude.
atlayıcı adam mı? Jumping man. Öyle bir neyse. Evet, ağ atıcılarımızı alıyoruz. Aldık. Ben.
Web zipping is great for low buildings like these.
Ha, aynı anda gene
Oh no, it's you! Well, you are kind of in my neighborhood, Herman.
ne diyorsun? Ha, yarış yapacağız, tamam.
Set, go!
Go, tamam. Ama bir dakika ya, ben ağ atmaya alışamadım tam olarak. Adam gibi ağ atamıyorum. Bir dakika. Şöyle. Tamam, güzel. Bir dakika, şöyle at.
I'll swing back and pick you up if you're too tired to finish.
Güzel güzel güzel. Şöyle. Lan. Hadi ya, daha hızlı.
An actual matchstick would be faster than you.
Bu, bunun karakterin ismi ne lan? Storm mu, öyle bir şey de. Sanki. Ya da yanlış herhalde. Ya ağaca çarpma ya. Hadi hızlı git. Bir dakika. Oğlum oraya nasıl çıkacağım?
Help you if I gave up.
Ha, şöyle. Şöyle atlıyor, tamam. Bu oyunun remake'i falan olsa güzel olur ha. Yarışlar açıldı diyor. Tamam. Ağlamazı. Bu ne? Secret Open. Oo, kostüm açabiliyormuşuz böyle. Ee, ne diyorum, dur. Ya map'te şeyler varmış. Görevleri yapacağız. Öyle ana yapacakmış arkadaşlar. Tamam. Ha, şu yan görevleri yapıp ana göreve geçelim ya. Oo, Venom. Bu ne? Sağ klikle uç. Ha, sağ klikle uçabiliyoruz. Güzel. Uç. Aha, gel. Q E.
Ya böyle böyle öldürebiliriz. Bu ne lan? Aa, çocuğu içimize çek çekeceğiz. Bu ne? Veremsit. Sol klikle içine çek. Oo, çocuğu içine çekip oğlum önce adam balona gitti lan.